Bir önceki derste SQL sorgusunu biz kendimiz yazmıştık. Select from where kalıbıyla. Şimdi bu sorguları Access kendisi de üretiyor. Hatta daha karmaşık yapılar için kendisi de üretebiliyor. Bunların nasıl yapıldığını görelim. Bu derste tek bir tablo için SQL sorgusu oluşturma nasıl yapılıyor? Bunu öğrenelim. Oluşturdan sorgu tasarımı bölümüne geçiyorum. İlk önce tek bir tablo için bunu bir yapalım isterseniz. Müşteri bilgi tablosunu ekle diyorum. Bunu kapatıyorum. Şu an müşteri bilgi tablosunda seçim yapabilirim. Mesela bu müşteri bilgi tablosundan ne getirelim? Müşteri ID getirelim. Ad getirelim ve müşterinin soyadını getirelim. Şimdilik 3 adet veri getirelim ve herhangi bir şart yazmadan bunu görelim. Şimdi bunun biz ekledikçe SQL kodunu Access kendisi oluşturuyor. Şurada gördüğünüz gibi. Select diyor ki müşteri bilgi tablosundan müşteri ID'sini al, adını al, soyadını al diye bize gösteriyor. Kendisi otomatik olarak SQL kodunu oluşturuyor. Şurayı ben yanlış girmişim. Ad yapalım. Eğer herhangi bir ölçüt girmek isterseniz, yani where kısmına girmek isterseniz burada yapmanız gereken büyüktür 1003 diyelim. Yani 1003 nolu kayıttan sonrasını getir diyelim. Yani şurayı istiyoruz. Bu şartı yazdıktan sonra ölçüte veri sayfası görünümü dediğimde bakın ne yapıyor? 1003'ten büyük olanları getiriyor. Eğer buraya tekrar alan atmak isterseniz tasarım görünümüne geçiyorsunuz ve buradan kayıt tarihini de getirelim. Kişinin kayıt tarihini de görelim. Yine veri sayfası görünümüne geçersek bu sefer kayıt tarihini de getiriyor. Eğer birden fazla şart eklemek isterseniz yine şartı hangi alana koyacaksınız? Mesela kayıt tarihi alanına koyalım. Küçüktür. Diyelim ki 2015'ten önce üye olanları görelim. Tabi burada bir şartımız daha var. 1003'ten büyük ve 2015'ten küçük olan kayıtları bul diye çift taraflı bir sorgumuz var. 0101 2015 diyelim. 2015'ten önce üye olan ve 1003 numaradan büyük olan kayıtları getir diyoruz. Veri sayfası görünümü dediğimizde bu şartı sağlayan iki kişi varmış. Gördüğünüz gibi burada Günay ve Ali kullanıcısı. İkisi de 2015'ten önce üye olmuşlar ve ID numaraları da bizim 1003'ten büyük şartına uyuyor. SQL göster dediğimizde kendisi bakın ne yapmış oldu? Oluşturmuş olduğu burada iki şartı da yazmış oldu where bölgesine. ID numarası 1003'ten büyük ve Kayıt tarihi şundan küçük diye yazmış oldu SQL sorgusuna. Yine daha fazla da ekleyebilirsiniz. Mesela buraya bir de eşittir Ali diyelim. Tekrar bakalım. Bu sefer kaç kayıt getirecek sizce? Gördüğünüz gibi bir kişi, yani ismi Ali olanı da istiyoruz. İsmi Ali olan bir kişi getirmiş oldu. Tabii bizim tablolarımızda veri sayısı çok düşük. Yani 5-6 satır, 8 satır veri var. Düşünün 100.000 kullanıcılı bir mağaza ya veya 1 milyon kullanıcılı bir bankayı düşünün. O zaman tabii bu sorgular ne kadar karmaşıklaşsa bile onlarca kayıt bize döndürecek sorgudan. Bir sonraki derste daha fazla tabloyu birbiriyle ilişkilendireceğiz ve oradan kayıt çekeceğiz. Burada tabii bir de şöyle bir durum da var. Onu da gösterelim. Şu sorgu alanlarını silelim. Sadece 1003'ten büyük olan kayıtları getirsin diye şartı bırakalım. Şimdi burada özet tablo görünümü diye bir özellik daha var. Bu özellik şu işe yarıyor arkadaşlar. Şartlarınız yine devam ediyor. Fakat hangi alanı istiyorsanız onu sürükleyip bırakıyorsunuz. Size özel bir tablo oluşturmanıza olanak veriyor. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Tabii buradaki şartınız yine geçerli. Şu tasarım kısmında yaptığınız şart geçerli. Bu şarta uygun olarak özel bir tabloyu, özet bir tabloyu hızlı bir şekilde oluşturmanızı sağlıyor bu özellik. Onun dışında bir de özet grafik görünümü diye bir seçenek var. Burada da grafik oluşturabiliyorsunuz. Tabii bir değer aralığı girmeniz lazım. Bizim müşteri tablomuzda herhangi bir değer yok. Yani sayısal bir değer yok. Değer olmadığı için böyle bir grafik oluşturamıyorsunuz. Ama satış bilgisi tablosu için birazdan yapacağız bir sonraki derste. Bir fiyat grafiği oluşturacağız bu şekilde. Tasarım görünümüne geçtiğinizde yine bu alanı görebilirsiniz. Bu alanları ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar alanı buraya ekleyebilirsiniz.